Kimya-i Saadet 5. Asıl. Dünyayı sevmek bütün günahların başıdır. Ey aziz kişi! Sen bil ki dünya bütün kötülüklerin başıdır. Dünyayı sevmekse bütün günahların temelidir. Bundan daha kötü ne olabilir ki? Dünya, Allah'ın ve onun dostlarının düşmanı, Allah'ın düşmanlarının da sevgilisidir. Hak Teâlâ'ya düşmanlığı, onun kullarının ona erişmemeleri için Hak Teâlâ'ya giden yolu kapamasıyla olur. Hak Teâlâ'nın dostlarına düşmanlığı da şöyle olur. O düşman kendisini süsler, bezer. Allah'ın dostlarının karşısında cilve gösterir ta ki sabretmekte nice acı şerbet içsinler ve onun acısını çeksinler diye. Hak Teâlâ'nın düşmanlarına sevgili olması da böyledir. Onları kandırarak kendisi muhabbetine çeker. Çünkü onların kendisine aşık olmasını ister. Sonra onlardan kaçıp uzaklaşır, onların düşmanlarının eline düşmesine yardım eder. Dünya, şu yerden ere varan arsız kadın gibi kimine zahmetini, kimine hasretini çektirir. Dünya ehli böylece ahirette de Hak Teâlâ'nın hışmını ve azabını görürler. Dünyanın bu tuzağından kurtulabilenler ancak gerçek üzere onun afetlerini bilenler ve bir cadı kadınından kaçar gibi ondan kaçanlardır. Resulullah Efendimiz şöyle buyurmuştur. Dünyadan uzak kalınız, ondan kaçınız. Çünkü dünya Harut'tan da Marut'tan da daha büyücü, daha cadıdır. Biz dünyanın hakikatini, afetlerini, hile ve oyunlarını, sahteciliğini 3. ünvanda kitabın başında anlatmıştık. Buradaysa biz onun ayıplanması ve kötülükleri hakkında gelen haberleri söyleyeceğiz. Bunun hakkında iniş Kur'an ayetleri pek çoktur. Kur'an'dan ve başka peygamberlerin kitaplarından gelen haberlerden maksat, dünyanın afetlerini, bela ve mihnetlerini halka bildirmek, halkı o belalardan sakındırmaktır. Dünyanın kötülüklerinin açıklanması. Ey aziz kişi! Gelen haberlerde Resul aleyhisselam bir gün ölmüş bir koyunun yanından geçmişti. Dedi ki, görüyor musunuz ki bu murdar koyun ne kadar bayağı hor bir şeydir. Öyle ki kimse ona bakmıyor. O hüda hakkı için ki Muhammed'in canı onun hükmündedir. Hak Teâlâ katında dünya bu murdardan daha aşağıdır. Eğer Hak Teâlâ katında dünya bir sivrisinek kanadı değerinde olsaydı, hiçbir kafire bir içim su vermezdi.
Resulullah Efendimiz yine şöyle buyurmuştur. Dünya lanetlenmiştir, melundur. Dünyada var olan her şey lanetlidir. Ancak Allahu Teala için olan melun değildir. Resul Aleyhisselam yine şöyle buyurmuştur. Dünyayı sevmek bütün günahların başıdır. Resul Aleyhisselam yine şöyle buyurdu. Dünya müminin zindanı, kafirin ise cennetidir. Resulullah Efendimiz buyurdu ki, bir kişi dünyayı severse ahiretine ziyan verir. Bir kimse ahiretini severse dünyaya ziyan verir. Öyleyse hangi şey baki ise onu seçmek yerindedir. Zeyd İbni Erkam der ki, Ebu Bekir'le Allah ondan razı olsun birlikteydik. Ona bir miktar bal şerbeti getirdiler. Ebu Bekir o şerbeti ağzına götürdü ama içmedi, yere bıraktı. Sonra çok çok ağladı. Öyle ki hepimiz birlikte ağlaştık. O sonra sustu. Sonra yine ağladı. Öyle ki hiç kimse niçin ağlıyorsun ya Ebu Bekir demeye cesaret edemedi. Vaktaki gözünün yaşını sildi ona, ya Allah Resulü'nün halifesi dediler, ne oldu, neden ağladın? O da şöyle dedi. Bir gün Resulullah'la oturmuştuk. Eliyle üzerinden bir şeyi uzaklaştırdı ama gözle hiçbir şey görünmezdi. Ben, ya Resulallah dedim. O kovduğun, kendinden uzaklaştırdığın nedir? Resulullah Efendimiz bana şu cevabı buyurdu. Dünyaydı. Kendisini bana sundu. Ben de onu kendimden uzaklaştırdım. O geri geldi bana, sen benden kaçarsın ama senden sonra gelen kişiler benden kaçmasan gerektir dedi. Ebu Bekir bundan sonra ilave etti. İşte ben şimdi dünyanın bu demde olduğundan korktum. O vaktin bize erişmiş olduğunu düşündüm. Bunun için o şerbeti içmedim ve üzüntümden ağladım. Resul Aleyhisselam şöyle buyurdu. Hak Teâlâ yeryüzünde kendine dünyadan daha düşman hiçbir varlık yaratmadı. Ona bir kez bile nazar kılıp bakmadı. Yine Resul Aleyhisselam şöyle buyurdu. Dünya evsizlerin evidir, malsızların malıdır. Dünya malını toplayanlar akılsızlardır. Onun için birbirine düşman olanlar, onun hakkında bilgi sahibi olmayanlardır. Ona haset edenler anlayışı, marifeti olmayanlardır. Onun dostu yakini, sağlam ve gerçek bilgisi olmayanlardır. Resulullah Efendimiz yine şöyle bildirmiştir. Bir kimse sabahleyin kalktığı zaman himmeti dünyaya olursa cehennem onundur. Allah onun kalbine dört huyu musallat eder. 1. Bitip tükenmeyen kaygı ve gussa. 2. Asla vazgeçemeyeceği uğraşma ve didinme. 3. Zenginliğe erişemeyen bir fakirlik ve yoksulluk. 4. Sonsuz, tükenmez bir umut ve emel. Ebu Hureyre, Allah ondan razı olsun şöyle anlatıyor.
Resulullah Efendimiz bana, "Ya Ebu Hureyre, dünyayı sana biraz göstermemi diler misin?" diye sordu. Ben de, "Dilerim ya Resulallah" dedim. Elime yapıştı, bir süprüntülüğe beni iletti. Orası insan kafaları, koyun başları, eski püskü yırtık paçavralar, insan pislikleriyle doluydu. Şöyle buyurdu: Ya Ebu Hureyre, bu insan başları bir zamanlar tıpkı sizin başınız gibi hırs ve tamahla doluydu. Bugün bir kuru kemik kalmış, yakında da toprak olur. Bu pislikler türlü türlü nimetlerdi. Çok çalışıp uğraşarak ele geçmişti, şimdi şöyle atılıp bırakılmışlar. Herkes onlardan kaçıp duruyor. O eski püskü, bu yırtık pırtık paçavralar onların elbiseleriydi. Şimdiki halde onları yel dağıtıyor. Bu kemiklerse onların binek hayvanlarıydı ki onların sırtlarına biner dünyayı dolaşırlardı. İşte dünyanın kısaca hali budur. Bir kişi dünya için ağlarsa ondan uzaklaşırız. Dünya uzaklaşılacak yerdir. Bu sözler üzerine orada hazırı bulunanların hepsi ağladılar. Resulullah Efendimiz o zaman şöyle buyurdu: Allahu Teala dünyayı yarattığı zaman onu yerle gök arasına astı. Hak Teala ona bir daha nazar atmadı. O da kıyamette şöyle diyecektir: Ya Rab, beni kullarının en aşağılığına ver. O zaman Hak Teala şöyle buyuracaktır: Ey yaşlanmış, yüzüne bakılmamış, sus, dilini tut. Seni hiçbir zaman dünyada bir kimseye vermeyi layık görmedim. O zaman şimdi vermeyi layık görür müyüm? Resulullah Efendimiz şöyle buyurmuştur: Kıyamet gününde bir insan taifesin gelir ki amelleri Tihame dağı gibi olmuştur. Hepsini cehenneme salarlar. Ashab-ı kiram sordu: Ya Resulallah, onlar namaz ehli kişiler miydi? O da şöyle buyurdu: Evet, namaz kılarlar, oruç tutarlardı. Fakat dünyadan bir şey bulunca onu edinmeye uğraşırlar. Bir gün Resulullah Efendimiz dışarıya çıktı. Ashab-ı kirama, sizden kör olmak isteyen hanginizdir? Biliniz ki her kim dünyaya meylederse ve dünyaya uzun emeller bağlarsa Hak Teala onun gönlünü o istek kadar kör eder. Her kim dünyadan yüz çevirirse ve kısa emelleri olsa Allah ona güzel ameller verir ve öğretilmeden ilim sahibi olur. Kılavuzu olmadan ona yol gösterilir. Bir gün Resul Hazretleri Hane-i Saadet'ten dışarı çıkmıştı. Ebu Ubeyde bin Cerrah, Allah ona rahmet eylesin, Bahreyn'den bir miktar mal yollamıştı.
Ensar Medineliler o malın geldiğini işitmişlerdi. Mescitte toplandılar, sabah namazını kıldılar. Hazreti Peygamber namazı bitirince onun önünde toplandılar. Resulullah Efendimiz gülümseyerek, "Yoksa mal geldiğini mi işittiniz?" diye buyurdu. Onlar, "Evet ya Resulallah" dediler. O da, "Size müjdeler olsun ki kalbinizin sevineceği şeyler olmaktadır. Ben sizin fakir olmanızdan korkmam. Korkum dünyanın sizin üzerinize akıp gelmesidir. Nitekim sizden önce gelenlerin üzerine dünya böyle akmıştı. Böylece hasede düşersiniz. Nitekim onlar da düşmüşlerdir. Ondan sonra helak olursunuz. Nitekim onlar da helak olmuşlardır diye buyurdu. Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yine buyurdu. Gönlünüzü hiçbir zaman dünya sevgisiyle doldurmayın. Sonra sözlerini şöyle tamamladı. Çünkü dünyanın anılması yasaklanmıştır. Nerede kaldı ki dünya sevilip istensin? Enes, Allah ondan razı olsun şöyle der. Resulullah'ın bir devesi vardı. Gadba adındaydı. Bütün develerden daha güzeldi ve hiçbir deve onu geçemezdi. Bir gün bir Arap bir deve getirdi. O Arap'ın devesiyle Gadba'yı yarıştırdılar. Arap'ın devesi onu geçti. Müslümanlar Resul'ün devesinin geçildiğine üzüldü. Resul aleyhisselam şöyle buyurdu. Allahu Teala'nın katında muhakkaktır ki hiçbir şeye şeref, üstünlük verilmez. İlla onu hor kılar. Yine şöyle buyurdu. Dünya sizden sonra size yüz tutar. Sizin dininizi ateşin odunu yediği gibi yer. İsa aleyhisselam şöyle demiştir. Dünyayı mabut edinmeyin. Ta ki dünya sizi kul edinmesin. Malı öyle bir kişinin yanına koyun ki kaybolup ziyan olmasın. Zira dünya malı afetten emniyette, güven içinde olmaz. O malı Hak Teâlâ katına koyarsanız emniyette olursunuz. İsa aleyhisselam havarilerine şöyle demiştir. Dünya ve ahiret birbirinin zıttıdır. Eğer birinin gönlünü etsen öbürünün gönlü kırılır. İsa aleyhisselam yine dedi ki, Ey havariler! Ben dünyayı sizin önünüzde yere çaldım. Onu mübarek saymayın ki murdarlıklarından biri şudur. Hak Teâlâ'nın günah saydığı işler dünyadan başka yerde işlenmez. Onun alçaklığından, pisliğinden biri de şudur ki, dünyadan ayrılmayınca hiç kimse ahirete gidemez. İsa aleyhisselam yine dedi ki, dünyaya önem vermekten geçin, dünyayı onarmakla uğraşmayın. Bilin ki bütün suçların başı dünyayı sevmek, istek ve çokluğudur ve onların semeresi uzun kaygı ve günahlardır. İsa aleyhisselam yine demiştir ki, suyla ateş bir arada durmadığı gibi dünya ve ahiret dostluğu da bir gönülde toplanmaz.
İsa aleyhisselama sordular. Niçin kendine mahsus bir giyeceğin yok? O da onlara şu cevabı verdi. Başkalarının eskisi bize yeter. Bir gün İsa aleyhisselam yolda yağmura tutulmuştu. Hazreti İsa sığınacak bir yer aradı. İleride bir çadır gördü. Oraya gitti. Çadırın içinde bir kadın gördü. Oradan kaçtı. Bir mağara gördü. Oraya vardı. Mağarada bir aslan bulunuyordu. Cenab-ı Hakk'a el açtı. Ya Rabbi, her kimi yarattınsa ona bir sığınacak yer verdin ama bana vermedin dedi. O zaman yüce yaratandan kendisine bir vahiy geldi ve şöyle buyurdu. Senin sığınacak yerin benim gönlümdür. O karargah da cennetimdir. Ey aziz! Sen bil ki Ali, Allah ondan razı olsun der ki, bir kimsenin şu altı şeyi yerine getirmesi cenneti dilemektir ve cehennemden kaçmaktır. Ve bunları yerine getiren hiçbir nesneyi geriye bırakmamış olur. 1. Her kişi Allahu Teala'yı bilmeli, ona itaat etmeli. 2. Şeytanı bilmeli ve ona uymamalı. 3. Hakkı ve hak nesne hangisidir bilmeli, ona el uzatmalı. 4. Batıl şey hangisidir, onu da bilip ondan el çekmeli. 5. Dünyayı bilmeli, ondan el çekmeli. 6. Ahireti de bilip onu dilemeli ve elde etmeye çalışmalı. Bir kişi Ebu Hazım'a dedi ki, ben neyleyim ki dünyayı severim? Bu sevginin benim gönlümden gitmesi için ne yapayım? Ebu Hazım da, her neyi eline geçirirsen helalden geçir. Her neyi harcarsan helal yere harca. O zaman onu sevmek sana ziyan vermez. Ebu Hazım bu sözü şundan ötürü söylemiştir ki, böyle yapınca dünyadan soğuyacağını, dünyanın gönlüne hoş gelmeyeceğini bilmesindendir. Ebu Hazım yine şöyle demiştir. Dünyadan çekinin ve sakının. İşittim ki bir kimse dünyayı şerefli tutarsa kıyamet günü onu götürürler. Başı üstünde birisi şöyle nida eder. Bu kişi Hak Teâlâ'nın nakir gördüğü şeyi mübah tutan kişidir. Yahya bin Muaz der ki, dünya şeytanın dükkanıdır. Onun dükkanından hiç geçme ve hiçbir şey alma. Şüphesiz o, dükkanından alışveriş yapman için senin kapını aşındırır. Fudayl bin İyad dedi ki, dünya altından olsa fanidir. Bir gün yok olacaktır. Ahiret toprak parçasından bile olsa bakidir. Baki kalan toprak parçasını fani olan altına tercih etmek vaciptir. Sense fani toprak parçası olan dünyayı baki altın olan ahiretin üzerine nasıl seçersin? İbni Mesud, Allah ondan razı olsun şöyle demiştir. Dünyada herkes bir konuktur. Elinde bulundurduğu her şey ariyettir. Konuk olan elbet göçüp gidecek, ariyet olan da şüphesiz geri alınacaktır.
Lokman oğluna dedi ki, ey oğulcuğum, dünyayı ahirete sat, ta ki ikisinden de faydalan. Fakat ahireti dünyaya satma, o zaman ikisinden de zararlı çıkarsın. Fudayl der ki, eğer bütün dünyayı bana helal ve hesapsız olarak verselerdi, siz murdar bir şeyi almaktan nasıl ar duyarsanız, ben de onu almaktan ar ederdim. Ebu Ubeyde bin Cerrah, Allah ondan razı olsun, Şam'ın beyiydi. Hazreti Ömer, Allah ondan razı olsun, Şam'a geldi. Bey olan Ebu Ubeyde'nin beylik konağında hiçbir şey görmedi. Bir kılıç, bir kalkan ve bir eğerden başka bir şey yoktu. Hazreti Ömer, niçin burada ev eşyası yok diye sordu. Ebu Ubeyde, o yere ki varacağız, orası için bize bu kadar yetişir diye cevap verdi ve bu sözüyle kabri kastetti. Hasan-ı Basri, Allah ona rahmet eylesin, Ömer bin Abdülaziz'e bir mektup yazdı ve dedi ki, o günü gelmiş bil ki halk içinde en sonra ölmesi mukadder kılınan kimse ölür ve bundan fazla bir söz yazmadı. Ömer bin Abdülaziz de ona şu cevabı bildirdi. O günü gelmiş tut ki dünya hiç yaratılmamış gibi ola, ahiret daima baki ola. Hadis-i şerifte şöyle buyrulur. Şaşılır o kimseye ki cehennemin hak olduğunu bilir de güler. Şaşılır o kimseye ki dünyanın sebatı olmadığını bilir de ona gönül verir. Şaşılır yine o kimseye ki kabrin hak olduğunu bilir de gönlünden onu çıkarabilir. Yine şaşılır o kimseye ki kaderi hak bilir de rızık için üzüntü çeker. Davud-i Tai, Allah ondan razı olsun, dedi ki, İnsanoğulları tevbeyi ve ibadeti terk eyler. Bundan korkmazlar ki ölüm ansızın gelir. Taatı ihmal ederler. Sanki ibadetin menfaati başkaları içindir. Ebu Hazım, Allah ona rahmet eylesin, dedi ki, dünyada şad olacak hiçbir şey yoktur ki onunla şadlık bulasın. Yine hiçbir şey yoktur ki sonunda üzülmeyesin ve safi şadlık dünyada yaratılmış değildir. Hasan-ı Basri, Allah ona rahmet eylesin, şöyle demiştir. Dünyadan ayrılıp giden hiç kimse yoktur ki sekerati mevtte can çekişme sırasında üç hasileti boğazını yakalamış olmasın. Biri biriktirdiği malı doyasıya yiyemedi. İkincisi umduğu şeylere kavuşamadı. Üçüncüsü ahireti azığını lazım geldiği gibi hazırlayamadı. Muhammed bin Münkedir, Allah ona rahmet eylesin, şöyle demiştir.
Şayet bir kişi ömrü boyunca gündüzleri oruç tutsa, geceleri de namaz kılmış olsa, hac farzını yerine getirse ve cihada gitse, haramdan el çekse ama dünyayı önde tutsa, kıyamet gününde onun için işte bu kişi Yüce Allah'ın hakir gördüğü dünyayı yüce tutmuştur derler. Acaba o kişinin hali ne olur? Ve acaba içimizden öyle olmayan kim vardır? Oysa bizim günahımız çok, eda ettiğimiz farzlarda kusurlu, taksiratlıdır. Denilmiştir ki, dünya eski, harap olmuş bir saraydır. Ondan daha viran olansa onu elde etmeye çalışan insanın gönlüdür. Cennetse haraplıktan uzak, mamur bir saraydır. Cenneti dileyen bir gönülse ötekinden daha yeni ve daha zenginlik doludur. Yahya bin Muaz, Allah ona rahmet eylesin, şöyle demiştir. Akıllı olan kişi üç şeyden önce işini bitirir. 1. Dünya kendisinden el çekmeden önce o dünyadan el çeker. 2. Mezara gitmeden önce kendisinin mezarını onarır. 3. Cenab-ı Hakk'ın katına varmadan önce de ondan rıza dileğinde bulunur. Sonra yine şöyle dedi. Dünya öyle uğursuzdur ki onu dilemek Hak Teâlâ'yı dilemekten gönlü uzak tutar. Hazreti Ali, Allah onun yüzünü kerim kılsın, şöyle buyurmuştur. Dünya altı şeyden ibarettir. Bir yemek, iki içmek, üç giymek, dört koklamak, beş binek bulmak, altı evlenmek. Yemeklerin en tatlısı baldır. Balsa arının ağzının suyudur. İçilenlerin en iyisi sudur. Su içmede bütün yaratıklar müsavidir. En değerli giysi ipektir. O da bir böceğin ağzının suyudur. Kokuların en güzeli mis kokusudur. O da bir ahunun karın suyudur. Binilecek yer at sırtıdır. Mücahitler at sırtında can verirler. En büyük şehvet kadınla birleşmededir. Kadın kendisini en güzel şeylerle süsler. Ömer bin Abdülaziz, Allah ona rahmet eylesin, şöyle der. Ey insanlar! Sizi bir iş için yarattılar. Eğer ona inanmazsanız kafir olursunuz. Eğer inanıp da o imanı geri bırakırsanız aptalın biri olursunuz. Sizi ebedi olmak için yarattılar. Sizin bu yerden sonra göçeceğiniz yer ebediyettir. İnancınız ve yaptıklarınız o ebediyet yurduna göre olmalıdır.